Ayşen Gruda için uğurlar olsun dendi.
Bu onun sesi.
Kimin sesi?
Vecihimin.
Alkışlarla Türkiye'nin gülen yüzü, Yeşilçam'ın güldüren yüzü, usta sanatçı Ayşen Gruda son yolculuğuna uğurlandı.
Her filmde Ayşen ablayla beraber oynamıştık.
Niye gelmiştiniz?
Şey için. Ya ben ne için gelmiştim?
Randevu için olmasın?
Evet, randevu. <laughs> Ne randevusu?
Buluşma randevusu.
74 yaşında pankreas kanseri kopardı usta oyuncuyu yaşamdan. Yeşilçam'ın klasikleşmiş sinema filmlerinde önemli isimlerle canlandırdığı karakterlerle tanındı, sevildi. Türk sinemasının unutulmaz isimleri arasında yerini aldı. Ayşen Gruda son yolculuğuna uğurlandı ancak yer aldığı her Türk sineması filminde ekranda olmaya, izlenmeye devam edecek.
Bir daha gelmez bir Ayşen Gruda veya diğerleri gibi.
Hepimiz için değerli bir kayıp Ayşen Gruda.
Ondan çok şey öğrendim.
Büyük bir sanatçıydı, yeri doldurulamaz.
Kadın devamlı haklıdır. Haksız kadın yoktur. Kendine bakmayan kadın vardır.
Hababam sınıfının öğrencileri, Beyaz Perde'nin oyuncuları, sahnenin tozunu birlikte yuttuğu tiyatrocular, ailesi, sevenleri uğurladı usta oyuncuyu. Meclis Başkanı Binali Yıldırım ve Kültür Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da cenaze törenindeydi. Gruda'nın torunlarının hemen yanında saf tuttular.
Cumhuriyet kadını, entelektüel, dost.
Gelmez. Yani onun üstüne gelmedi.
Yandı ha yandı. Allah be!
Herifin kafasına komayı geçirdik.
Üzüntülü.
Ayşen Gruda'nın eski eşi Yılmaz Gruda ise cenaze törenine gelmeyen eski dostlara, oyunculara sitem etti.
Başka yerde olsaydı vermiyorum, oraya geleceklerdi. Ha? Ben üzüldüm.
İki gözümün çiçeği.